2026 yılı Borsa İstanbul'un makus kaderini kıldığı yıl olacak mı? Şöyle ki esasında hani hep rasyonel olmaya çalışıyoruz. Mehmet Şimşek de ilk geldiğinde rasyonel politikalara dönmemiz lazım dedi. Tabii rasyonel politikalara dönünce bunlar bazen de acılı reçeteler böyle. Özellikle kayıt dışılığın çok yüksek olduğu bir ülkede bir değişim yaparken bir enflasyon lobisiyle, bir faiz lobisiyle karşılaşıyorsunuz. Bu da enflasyonla biraz büyümeye alışmış bir ülke ve onun borsasını bir sürede olsa olumsuz etkiliyor. Değerlemeler açısından neredeyiz diye sana bırakırım konuyu ama son büyüme rakamları geldi. Tarımı, gıdayı ve ihracatı biraz dışarıda bırakırsak öyle çok kötü de değilmişiz gibi gözüküyor dolar bazında rakamlarla bakınca. Ne görüyorsun Türk ekonomisi Merkez Bankası'nın 2026 politikalarına baktığında?
Tabii. Ya şöyle, yani büyüme belirli bir hızla devam ediyor Artunç. Yani onunla da ilgili şöyle şeyler var. Yani biz sıkı bir para politikası uyguluyorsak büyüme niye bu kadar Güçlü?
güçlü?
Yani çok aşırı güçlü değil ama çok böyle sıkılmış, yavaşlamış bir tablo yok.
evet, yine de
İşte her taraf kan ağlıyorsa niye bütün sektörler kan ağlıyorsa bu büyüme nereden geliyor falan gibi şeyler de var. Tabii bazı sektörlerde özellikle krediyle kendini döndürmek isteyen şirketlerde ciddi sıkıntılar var. İhracat tarafında kurla ilgili sıkıntılar var. Bunlar tabii dile getirilen sıkıntılar ama genel tabloya bakıldığında büyüme tarafında yine bir şeylerin olduğunu görüyoruz. Orada da daha önceki programlarda da söylemiştim. Bence burada şu yapılmaya çalışıyor, bu da yapılmaya çalışılıyor. Bu da enflasyonu belli bir zaman içinde sürdürülebilir bir programla aşağı indirmeye çalışılıyor. Burada insanlar tabii bazen sadece ekonomist gözüyle şu yorumu yapıyor olabilirler. Yani çok daha sıkı olmalıydık. İşte mali politika da çok sıkı olmalıydı. Buna katılıyorum bu arada. Daha sıkı olmalıydı ama şimdi burada bir de işin şey tarafını düşünmek lazım. Yani bunlar vakum içinde olan politikalar değil. Yani bu işin içinde bir de tabii ki vatandaşın hissiyatı ve bunun siyasi yansımalarını da düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla sürdürülebilir olması için bir programın belli bir hani acı seviyesini altına üstüne çıkartmaması lazım
insanlar. Toplum siyasetten ne istiyorsa siyaset de ona uygun bir enflasyonla mücadele politikası.
Tabii ki. Yani burada şimdi şöyle de yapılabilir. Bir anda faizler çok yüksek bir yere çıkarılabilir. Bir anda harcamalar kesilir, her şey Bir şey yapılır ve enflasyon bir anda çok aşağı bir noktaya inebilir. Ama bu ne kadar sürdürülebilir ve bunun bu sefer işte kim ne kadar bedel ödedi, kim ne kadar ödemedi tartışmaları çok ciddi bir yere gelir.
Evet.
Burada yani hem gemiyi yürütürken birazcık dümeni daha doğru bir yere çekmeye çalışılıyor. Tabii bunun karşılığında şöyle şeyler de oluyor. Yani işte bu inancı azaltıyor diye endişeler de var.
Evet.
Yani insanların enflasyonun düşüşe olan inancı daha az diyenler de var.
Hı hı.
Haklılık payı da var burada. Mesela önümüzdeki seneyle ilgili çok çeşitli yine farklı şeyler var ama Merkez Bankası'nın beklediğinden daha yüksek bir enflasyon. Yani ben de onu bekliyorum.
Hı.
Ama hani bir yerlere en azından 2026 sonunda gelinmiş olacak diye düşünüyoruz. Yani burada bunun artıları da var, eksileri de var.
Evet. Yani
Biraz daha hızlı olsa daha mı iyi olurdu? Daha iyi olurdu tabii.
2026 baharında 25'lere falan inecek dedi.
Evet.
Örneğin İş Bankası Genel Müdürü. Yani hani bir genel olarak ya enflasyonda böyle işler çok iyi gidiyor, takır takır iniyoruz falan düşüncesi yok.
Evet, evet. Evet, evet.
Bir kaygı var. Çünkü 2026 sonuna doğru da borsayı da çok yakından ilgilendiriyor.
Evet. Tabii. Evet.
Seçim ekonomisi tekrar uygulanır mı, uygulanmaz mı sorusu gelecek.
Ya tabii esas korku da o, esas endişe o. Çünkü kamu maliye tarafımız zaten şu anda mesela ilginç bir şekilde daha önce cari açıkta çok sıkıntılı şeylerdeydik. Şu anda cari açığı bir noktaya getirdik ama bu sefer kamu açığı bizde yükselmeye başladı.
Evet. Çifte açık olduğu için bizde.
Yani deprem harcamaları var, tamam, okey, ama bunun dışındaki şeyler de var.
Pardon. Tabii var.
Yani dolayısıyla insanların tabii ki piyasanın da endişesi tekrar seçimler yaklaştığında, daha henüz yok böyle bir şey ama tekrar kamu maliyesinde, kamu politikalarında ister istemez şey olacak mı?
Evet.
Birazcık daha rahatlama, bozulma olacak mı?
Bozulma olacak mı? Evet.
Buna da dikkat etmek lazım ama şu anda yani 2026 yılına gelirken de bunu konuşmak için biraz erken gibi düşünüyorum ben.
Erken.
2026'nın en azından görebildiğimiz ilk 6 aylık döneminde politikaların devam ettirilip enflasyon düşüşünün ve onun işte paralelindeki faiz düşüşünün de sağlanmaya devam edeceği, işte liranın daha güçlü kalmaya devam edeceği, yani bildiğimiz programın devam edeceğini düşünüyoruz.
Devam edecek.
Bununla ilgili zaten enflasyon verisi de açıklanacak yarın biliyorsun.
Evet.
O veri çok önemli. Son 1-2 hafta önce bir sıkıntılı bir hava vardı piyasada bundan bir ay öncesinde ama son 1-2 haftalık dönemde bunun biraz dağılmaya başladığını, biraz daha iyi bir enflasyon verisi beklendiğini görüyorum ben de.
Tabii.
Onun işte tekrar yaklaşık 150 baz puan faiz indirimine sağlaması.
Son büyüme rakamlarının ardından da bu biraz daha konuşulur olmaya başladı.
Evet, yani büyüme rakamlarının ardından da aynı şekilde bunun ortaya çıkması Ve yılı böyle kapatmamızı bekliyorum ben. Ondan sonra da tabii bu şeyin yavaş yavaş işte 30'ların altına inilmesiyle 20'leri konuşmak daha güzel bir şey 30'ları konuşmaktansa. 25'lere falan doğru gelmeye başladığımızda faizlerin daha düşük getiri olduğu ve başka bir şeylere doğru da gidilebileceği gündeme gelebilir. Burada işte borsa her zaman 1,5 senedir hareket etmeyen borsa. Tabii bunun arkasında sebepler de var. Karlar iyi değil. Büyük şirketlere baktığımızda Banka karları da iyi değil.
Banka karları da iyi değil.
Bankalar yaklaşık bir fiyat kazanç civarında işlem görüyorlar. Zamanında biz neler gördük?
Tabii.
3'ler 5'lerin göründüğü zamanlar Türkiye'de oldu.
Evet.
Dolayısıyla aslında borsadaki yani o daha böyle ana kağıtlar dışında hareket eden kağıtlar var ama onları bir kenara bırakırsak genele yayılan hareketi yaratacak bir kar şeyi de yok, görüntüsü de yok.
Evet.
Ama borsa tabii her zaman şeyi fiyatlar. Yani gelecekte ne olacak? Yani enflasyon bir yerde inecek, faizler inecek, belki biraz rahatlamaya başlayacak ekonomi.
Hangi sektörler öne çıkacak?
Hangi sektörler bu sefer tabii çarklar tekrar dönmeye başlayacak.
Hangi şirketler öne çıkacak?
Bunları da fiyatlamaya başlayacaktır, isteyecektir. Bir de tabii dediğim gibi yani şeyi söylüyorum ben hep, bu tam bir ölçü değil ama 2024'ün ortasındaki şeyden Haziran Temmuz'daki 11.000 tepelerinden beri yaklaşık 1,5 yıl geçti. 1,5 yılı geçiyoruz.
Evet.
Orada da birikmiş bir %50 enflasyon gibi bir şey var. Yani o tarihteki fiyatlara göre neredeyse %50'lik bir enflasyon geçti bunun üzerinden. Tamam, karları iyi değil, şey değil ama bir yerde bunlar bir dengesini bulacaktır diye düşünüyorum ben.
Hı. Anladım.
Yatırımcıların getiri arayışı içinde.
Peki. Şimdi borsaya yatırım yapmak açısından nasıl biraz önce ETF dedik. Onu bir açıklayayım. Exchange Trade Funds, yani borsa yatırım fonu bunlar ama yatırım fonları da hisse senedi gibi borsada işlem görüyor.
Evet. Evet.
Borsa yatırım fonu öyle diyoruz.
Evet.
Bununla birlikte hisse senetleri açısından bakıldığında da hisse senetlerinde yatırım yapacak yatırım fonları ya da ETF'ler var mı Türkiye'de de?
Evet. Tabii.
FIBA'nın bu anlamda Fiba portföyün nasıl ürünleri var?
Tabii.
Siz ne önerirsiniz 2026'da borsaya, Borsa İstanbul'a yatırım yapmak isteyenler açısından?
Tabii, yani bizim de diğer portföy şirketleri gibi hisse senetleri ve hisse senetleri ağırlıklı fonlarımız var. Özellikle burada ben hani faiz indirimlerinin devam etmesi, dezenflasyonun devam etmesiyle beraber bankacılık sektörünün birazcık daha öne çıkabileceğini düşünüyorum. Yani banka ağırlıklı kağıtlara alım, fonlara da alım gelebileceğini düşünüyorum. Burada bizim FSG kod adlı bir fonumuz var. Serbest hisse senedi fonumuz. Buraya Bir daha fazla ilginin artacağını ben düşünüyorum. Yani dediğimiz gibi bankaların da tabii karları çok şey değil, sınırlı durumda. Ama hepsi burada şu ümitleri beraberinde getiriyor. Acaba işte dezenflasyonda bir yere gelinirse, kredi sınırlamaları, başka şeyler biraz rahatlatılırsa, biraz normalize olursa piyasa, bu da bankaların önünü birazcık daha açarsa gibi senaryoların gündeme gelmesiyle yavaş yavaş bir hareketlenme olabilir borsada. Dolayısıyla banka burada önemli. Tabii iyi giden işte savunma sektörü gibi sektörler var. Çeşitli sektörlerde çeşitli kağıtlar var. Yani böyle bir sektör, şu sektör çok çok öne geçecek falan diye söyleyebileceğimiz sanayi tarafında yok ama bazı yerlerde güzel böyle ışıldayan kağıtlar var. Holdinglerimiz biraz geride kaldı. Onlar belki bir düşünülebilir, bir gündeme gelebilir. Onların da tabii karlılık performansları olması gerekiyor. İşte sigortalar var gibi, yani bazı sektörlerde yerler var ama böyle genele yayılan ya böyle herkesi yukarıya doğru kaldıracak bir şey oluşmadı tabii. Onların da en büyük sebeplerinden bir tanesinin tabii kar olduğunu düşünüyorum ben doğal olarak.
Evet. O zaman son bir tespitle bitirelim. Hissiyattır sadece.
Evet.
Hani piyasa profesyonellerini dinlediğim zaman sizleri 2025'te ya da daha öncesinde borsa kötü performans gösterse de bazı yatırım fonlarında da olduğu gibi bazı hisse senetleri çok ekstrem hareketler gösterdi.
Hı hı. Evet.
2026'nın ben pek çok profesyonel açısından artık bu gibi yan kağıtlar çok riskli olduğunu yatırımcımız anladı.
Evet.
Buna yatırım yapan yatırım fonlarının da ne gibi olumsuzluklar yaşadığını gördü. 2026'da iki şeye bakmalı yatırımcı. Bir, sağlam hisse, sağlam şirket, sağlam yönetici.
Evet.
O iki, o hisseyi hareket ettirecek bir haber ya da yatırımcı momentumu.
Tabii.
Böyle baktığın zaman gerçekten 2026'nın daha iyi hisse senedi, daha sağlam hisse senedi seçilen ve bunların momentumuyla hareket edecek bir yıl olduğunu düşünüyor musun?
Olmasını ümit ediyorum.
Hı.
Tabii diğer konuda da tabii ki piyasada her zaman piyasada yurt dışında da böyledir bu. En heyecan veren şeyler daha böyle küçük olup da bir anda böyle yükselmeye başlayan şirketler falandır.
Evet.
Bu da işin doğasında var.
Ne var?
Ama burada yani Nvidia için bile konuşuyoruz. Karı şeyi yani aslında bir yapay zeka, müthiş bir yapay zeka hikayesi var.
Evet.
Ama diyoruz ki işte kar biraz bir şey oldu. Çin'e giremiyor veya işte Çin bir yasak koyuyor, Amerika yasak koyuyor Çin'e gitmesine.
Tabii.
Nvidia'ya hemen bir satış geliyor. Google bir rakibi olarak bir şey yapıyor.
Yurt içi rekabet de girdi işin içine.
İçine giriyor.
Evet.
Nvidia'ya satış geliyor.
Evet.
Böyle bayağı bir satış geliyor. Bu Nvidia dediğimiz şirket her kar döneminde Hala insanların daha yükselttiği beklentiler aşağı aşağı giden bir şirket.
Evet.
Şimdi onun için yurt içindeki şirketlerde de tamam bir kağıt yükseliyor, bir şey yükseliyor da bunun arkasında bunu destekleyecek bir şey var mı? Kar artışı var mı veya sektörel veya şirket özelinde çok ciddi bir hikaye var mı? Buna iyi bakılması lazım. Yani bir şirketin 10 katına 15 katına çıkması olmayacak şeyler değil borsada ama bunun alt dayanağıyla çıkıp çıkmadığına çok iyi bakılması gerekiyor. Yani ben yatırımcılara o konuda bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yani tek şirket bazında, bir iki şirket bazında her zaman çok daha fazla risk vardır, çok daha fazla da getiri vardır. Ama işte burada ne olduğuna iyi bakılması gerekiyor.
Evet. Böylelikle 2026'ya girerken 12. ayın son programını da gerçekleştirmiş olduk. Ben iyi yıllar ve teşekkür ediyorum bu birliktelik için. İnşallah yeni yılda da yeni programlarla karşılarında oluruz deyip son sözü de size bırakayım Hakan Bey. Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Dinleyenlerimize de iyi yıllar diliyoruz. İnşallah daha da fazla bir buradaki sohbetlerimizin 2026'da da güzel getirilerle beraber devam etmesini ümit ediyoruz diyelim. Herkese şimdiden iyi seneler.
İyi seneler efendim. Görüşmek üzere.